Hiç pijama partisi yaptınız mı? Eminim yaptınız. Çok eğlencelidir.
Kardeşim! Buddy!
Bugün hırsız kedi ve kuzeni birlikte pijama partisi yapacak.
Ah, evet. Gerçekten taşındığından beri onu görmedim.
Ve siz kedi yavrusuyken sen ve Sasi çok güzel pijama partileri yapardınız. Oyunlar oynar ve o çadırda uyurdunuz. Ve hep aynı pijamaları giyerdiniz.
Ben ve kuzenim Sasi tekrar buluşacağız. Olamaz. Uyumlu pijamalarım yok. Onlar olmazsa Sasi pijama partilerimizin eskisi kadar eğlenceli olmadığını düşünür. Buldum. Bize gerçekten harika pijamalar yapabilirim. Sadece güzel bir kumaş bulmam gerekiyor. Ve bulmak derken çalmak demek istiyorum. <laughs>
Hırsız kedi pijamaların kumaşını nereden bulacak?
Bu afiş çok güzel. Yapıldığı kumaş pijamaya dönüştürmek için gerçekten mükemmel olur doğrusu. <laughs>
Süper kedi alarmı!
Sparks, süper kedi cihazını çalıştır. Bakalım kime yardım lazım. Whiskers, sorun ne?
Süper kediler, yeni kedi diyarına hoş geldiniz afişi.
Üzerinde çiçekler mi var?
Hayır o.
Mor puantiyeler mi?
Hayır, o kayboldu. Bunu tahmin etmemiştim.
Merak etme Whiskers, gece olmadan o afişi bulacağız.
Süper kediler hadi!
O afişi kim çalmış olabilir acaba?
Hırsız kedi!
Hırsız kedi!
Orada dur bakalım. Afişi sen mi aldın?
Hayır süper kedi. Bunu yapan ilk defa ben değilim. Benden önce başka biri çaldı.
Bakın.
Afiş bu kedide.
O kedinin kim olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Bir tür gizemli hırsız olabilir.
Gizemli hırsız!
Kedicik ileri!
Yukarıda. Süper kediler. Patlayıcı ipliği etkinleştirin.
Orada dur seni. Hırsız, gizemli, her kimsen işte. <laughs> Hoşçakalın.
O da neydi öyle?
İyi denemeydi. Ama görünüşe göre ben daha iyi bir hırsızım. <laughs>
Kedicik ileri.
Hey!
Tabii, şimdi aç yolu.
Hey! Geri ver onu!
Aa, olamaz.
Oh, hey!
Onu geri alacağım.
Tamamdır.
Ah, keşke o sinir bozucu pençelerini afişimden uzak tutsaydın.
Tatlım, o afiş yalnızca onu çalmayı becerebilen tek hırsıza ait. Yani bana, Sassy.
Dur. Sen benim kuzenim Sassy misin?
<gasps> Bu sen misin? Kuzen Keti.
Evet. Sen de mi büyüyünce hırsız oldun?
Elbette.
<laughs> Onlar akraba. Tıpkı sen ve ben gibi Sparksy.
Ama biz hırsız değiliz.
Evet. Neden o pankartı çalmaya çalıştın?
Ha, onu uyumlu pijamalara dönüştürmek istemiştim eskiden giydiğimiz gibi. Böylece eğlenceli bir pijama partisi geçirecektik.
Ah kuzen. Afişi içinde uyumamız için güzel bir çadıra dönüştürmeyi planlıyordum.
Bu gerçekten çok tatlı. Ama Kedi Diyarına hoş geldiniz afişine çalmamalıydınız. O herkes için yapıldı.
Evet, pijama partisi için uyumlu pijamalara ve çadıra ihtiyacınız yok.
Yalnızca ailenizle birlikte olmanız yeterli.
Ve birbirinizi sevmeniz.
Sana ait olmayan şeyleri asla almamalısın. Ve harika bir pijama partisi için tek ihtiyacın ailenin yanında olması olduğunu unutma.
<laughs> Aileyle vakit geçirmekten daha güzel bir şey yoktur.
Ve artık
Seni seviyorum kuzen.
Ben de seni seviyorum kuzen. İyi geceler.
Disney Junior'daki süper kedileri hayal edebilirsin.